Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ben bir test yaptırmak istiyordum.
Tabii şikayetiniz neydi? Ben sizi ilgili bir doktorumuza yönlendireyim.
Şikayetim. Öyle değil aslında, ben bir gebelik testi yaptırmak istiyordum.
Tamam. Koridordan sağa dönün, orada arkadaşlarım yardımcı oluyorlar.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Arkadaşlar cihazı yerleştirmeyi başardı. Fakat ses alamıyoruz. Birkaç sorun var. Çözeceğiz.
Tamam. Acele edelim çünkü ne konuştuklarını duymamız lazım.
Tamam.
Hiçbir şey kaçıramayız.
Tamamdır.
Vallahi herif tam bir manyak. Rusya'da uyuşturucu falan kaçırıyormuş. Satmak da değil ha, üretiyor da aynı zamanda.
Adı Seyhan ama lakabı Siyah. Ürettiği malların poşetleri siyah diye adama siyah diyorlar. Bir nevi imza yani. Kime sorduysak beti benzi attı.
Yani herif hoş değil anlayacağın.
Ya beyler, onca iş yaptık şimdi bir torbacıdan mı korkuyorsunuz ha? Saçmalamayın ya. Biz kendi işimize bakalım.
Ya bakalım da. Yani dikkatli olalım işte. Evdeki güvenliği falan arttıralım.
Tamam, tamam siz ne yaparsanız yapın. Zaten Sibel birkaç güne gidiyor.
Pastalarımız çok güzeldir. Tavsiye ederim.
Sizin mi?
Evet.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin. Sağ olun. Gel bakalım bebeğim. Gel anneciğim. Hop. Aferin sana. Aferin sana. Tamam canım. Korkuttum seni annem. Ha? Korkuttum anneciğim seni. Canım benim. Bir tanem.
İşte başlıyoruz.
Ne oldu şu akaryakıt işimiz?
Vallahi alıcı %10 istiyor.
%10 mu? Sen dalga mı geçiyorsun? Ya lan ben mi öğreteceğim size pazarlık yapmasını?
Abi bizde ne ilgisi var ya?
Ya %10 ne lan?
Herif çok ısrarcı işte. Ya %10 olmazsa girmem ben bu işe diyor.
Son 12 saat.
Tamam. Bak. O iş bende, ben halledeceğim, tamam mı? Şimdi çıkmam lazım. İşim var.
Oğlum tanker nereye gelecek?
Ben hallederim dedim.
Nereye gelecek? Nereye ya? Gene öğrenemedik ya.
Tamam, merak etmeyin. Dinliyoruz. Er ya da geç bir isim söyleyecekler bize.
Efendim Emir.
Alo Sibel. Sana verdiğimiz cihazı bir an önce Yiğit'in arabasına yerleştirmen lazım.
Tamam, yapacağım. Müsait değilim şu anda, tamam mı?
Bak eğer yapamayacaksan başka bir formül bulalım. Acelemiz var biliyorsun.
Sibel Kılıç, tahlil sonucunuz geldi.
Sibel.
Arayacağım ben seni Emir.
Yok ya biz Sibel'e kalırsak geç kalacağız. Bizim acil başka bir formül bulmamız lazım.
Bu değerler yüksek çıkınca...
Evet, hamilesiniz hanımefendi. Kadın doğumdan kaydınız var mı? Oluşturalım mı hemen?
Sağ ol.
Ağam, Seyhan gelir gelmez Yiğit'i tehdit etmiş. Abimin işlerini bana devredip çekip gideceksin demiş.
Demek ki onun için geliyor Yiğit Efendi. Bizim nabzımızı tutacak ha.
Ağam ben seni anlamadım vallahi. Bu Yiğit'i bitireceksek geldiğinde bitirdi, sıkayım kafasına. Niye bu Seyhan'ı bulaştırıyoruz ki?
Oğlum bizim Yiğit'le bir alıp veremediğimiz yok ki la.
Ağam o zaman Seyhan'ı niye çağırdın?
Bak Hüsnü, ben rekabeti severim. Rekabet iyidir. He? İşleri arttırır, kazancı geliştirir. Herkese haddini bildirir. Gel Yiğit gel. Hayırdır? Bana söyleyeceğim bir şey varmış.
Dün gece Seyhan Demir'le tanıştık. Nihat'ın kardeşiymiş.
Türkiye'de miymiş o it?
Öyleymiş. Birileri abisinin öldüğünü kulağına fısıldamış. O da mirasını toplamaya gelmiş.
Şerefsizin gammazcılıktan başka ne mirası varmış ki?
Vallahi bilmiyorum ama tüm işlerimi ona devretmemi istedi. Bir sürü tehdit yağdırdı. Ha bir de 24 saat verdi.
Bak Yiğit, benim fikrimi soracak olursan Seyhan'ı pek hafife alma derim. Çünkü psikopat ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Sense bizim için çok değerlisin. Burada kal.
Sağ ol.
Ben şimdi derim ki sen bir müddet buralardan uzaklaş. Biz Seyhan'ın işini bitirince sana haber veririz. Sen de atlar gelirsin.
Vallahi kusura bakmayın Hakkı Bey. Ama ben buralara gelmek için bayağı ter ve kan akıttım. O yüzden bir tımarhane kaçağının tehditleriyle tırsıp kaçmayacağım.
Bak Yiğit, en iyi kumandan rica etmesini en iyi bilendir. Eğer kumandanın gerçekten iyi rica ediyorsa hiçbir savaşı kaybetmezsin.
Sağ olun Hakkı Bey. Ama ben ne zaman geri çekileceğimi çok iyi bilirim. Müsaadenizle.
Selametle. Hüsam, hazırlık yapın. Ortalık karışacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.